Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün en zevkli günlerden bir tanesi arkadaşlar. Neden? Çünkü sezon başından bu yana uğraştığımız bu sebze yetiştiriciliğinin en zevkli anı nedir bu an? Hasat zamanı arkadaşlar. Şimdi bahçemize geçelim. Sebzelerimizin durumlarını yakından bir görelim ve ufak ufak yavaş yavaş hasat yaparak bu paylaşımı tamamlayalım. Biberlik alandayız ve burada çok güzel bir turşuluk süs biberim var. Bu turşuluk süs biberini toplamaya kıyamıyorum ve daha çok tohum elde edebilmek için de bu biberi anaç olarak bıraktım arkadaşlar. Üzerindeki tüm biberlerin kızarıp tohuma dönüşmesini sağlayacağım. Burada da Urfa'nın isot biberi var arkadaşlar. Verim çok güzel. Onları da dediğim gibi kırmızı pul biber yapımı için kullanacağım. Onları da hasat etmeyeceğim kızarıncaya kadar. Şimdi taze yemelik ya da turşuluk bu süs biberlerimizden bir miktar hasat edelim. Arkadaşlar, hasat videosuna devam ederken burada karpuzumu gördüm. Şurada güzel bir kavunumuz var. Burada da karpuzumuz var ve çatlamış. Hatta sinek de yapmış. Demek ki bu dün ya da önceki gün çatladı. Ve sizlere bunu gösterecektim zaten ama hasat etmeyecektim. Olgunlaşınca hasat edecektim. Şurada çok güzel bir kavunumuz var. Görüyorsunuz. Şurada da bir karpuzumuz var. İnşallah o çatlamamıştır. Evet, bu karpuzda çatlama yok. İnşallah da çatlamaz. Şurada da bir tane karpuzumuz vardı. Evet, bir kavun da burada var. Karpuzumuz da şuradaydı. Evet, şurada o maalesef o karpuzumuz gitmiş. Evet, iki karpuz, iki kavunla yola devam ediyoruz. Beni takip edenler hatırlayacaktır. Bu biberlik alanda yabancı ot mücadelesi yaparken birer kök kendi çıkan kavun ve karpuzu bırakmıştım. Ve onlar gelişti. Çok şükür çok güzel de meyveler verdi. Ama dediğim gibi bir tanesi çatladı. Şimdi biber hasatına devam ediyoruz.
Sırada patlıcan var arkadaşlar. Patlıcan hasatına geçiyoruz. Evet, patlıcanlarımıza geldik. Patlıcanlarımız da gayet güzel. Kumluca patlıcanı. Çok fazla büyütmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biraz büyümesini bekleyince çekirdekleniyor. Şu boyut gayet ideal arkadaşlar. Bu boyuttaki patlıcanları topluyoruz. Şu boyut küçük. Bunlar toplanmaz. Biraz daha büyüdüğü zaman toplayacağız ve tüketmeye devam edeceğiz. Bu şekilde de patlıcan hasatımızı tamamladık. Sırada domates var arkadaşlar. Bu domatesi salkım halinde hasat edebilirim. Gördüğünüz gibi. Ancak bu domatesin henüz iki tanesi kızarmamış. Onun için bunu tekleme hasat edeceğim. Babuşka domateslerimiz de yavaş yavaş kızarmaya başladı. Bu domates bitkisini tamamen tohumluk ayırdım. Bundan hiçbir şekilde toplama yapmayacağım. Domatesler biraz daha dalında olgunlaşacak ve tohumluk olarak değerlendireceğim. Şimdi bundan toplama yapmayacağız. Şu şekilde devam ediyoruz. Salkım olanları salkım şeklinde, olmayanları tekleme toplayacağız. Ve domates hasadını da tamamlamış olacağız. Nanemizi de ihtiyaç oldukça tüketiyoruz. Ama şimdi nane hasatı yapmayacağım. Çünkü naneleri yarın biçerek kurutacağım ve o şekilde değerlendireceğim. Şimdi salatalık bölümüne geldik ve salatalık hasatı yapacağım. Ve salatalıkların olduğu alana geldim. Şimdi salatalık hasatı yapacağım. Görüyorsunuz çok güzel salatalıklarımız var. Bıçakla kesmeye gerek yok. Şu şekilde dip kısmından kolayca kopar.
Harika bir sezon yaşıyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Çünkü bu yıl tek fark yükseltilmiş sebze yatakları. Ve yükseltilmiş sebze yataklarında gerçekten mükemmel sonuçlar aldık. Şiddetle tavsiye ederim. Ve böylece hasat işlemini tamamladık. Evet arkadaşlar, bahçemizdeki sabah hasatını az önce yaptık. Buradaki kumluca patlıcanlarımız, buradaki salatalıklarımız ve salkım salkım domateslerimiz, turşuluk süs biberlerimiz, gerçekten tatmin edici bir sezon yaşıyoruz arkadaşlar. Bu bitkilerin tohumdan bu hale gelinceye kadarki süreçlerini geçmiş videolarımdan tarayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önce tohumdan fideye dönüştürdük. Sonra fideden bahçeye aktardık. Sonra bakımlarını yapıp bu aşamaya getirdik çok şükür. Ve şimdi de bu çalışmaların, bu emeklerin karşılığını güzel bir şekilde alıyoruz. Doğal bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kimyasal bulaşma olmadı. Ne topraktan ne yapraktan. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir hasat videosuyla karşınızdaydım. Yaptığımız çalışmaların sonucunu göstermek için karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.